Yapıyordum. Sonra bir anda tenis gaza geldi. Yaşandı diyen var.
Şimdi arkadaşlar Car Parking'de kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bir arabayla.
Diyorduk. Ben de USB belleğini izliyordum.
Bir bakalım hangi arabayla, yorumlara yazın.
Bilgisayarda oyun oynuyorum. Kulaklık falan takılı. Kapımız elemanlar ağır şekilde play falan yapıyorlardı.
Bekliyorum.
Çok sinirliydim. O sırada birisi sertçe kulaklığı çıkarıp ne yapıyorsun sen dedi.
Hadi.
Ben de fark etmedim.
Tamam.
Hiç kes.
Şimdi arkadaşlar biz hani kesinlikle Tofaş'ı almayı deneyecektik.
Cümle bitmeden hocanın geldi. Birader. Sen birader.
Demiştim bir tane videomda.
Ne yapıyorsun sen?
Gerçekten şimdi gideceğiz, alacağız. Param olacak o kadar. 60 TL.
Okulda bir ara kovalamaca oynuyordum. Pantolonum açılmıştı. Tüm kızlara rezil oldum.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok.
Oynamayın kardeş, oynamayın. Delikanlı bir adam oynayacağı bir oyun değil ha bu. Bu kovalamacadan ne geldiyse başıma hep bunlardan geldi. 10 kere anlatmışımdır bu anıyı. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Birader kovalamaca oynuyorum. Sevdiğim kızı kovalıyorum. Tamam, çok hızlı koşuyordum. Bu kız bir anda durdu. Bu durunca ben de kalçasını yanlışlıkla kavarken bile vurmak suretiyle onu olduğu yerden uçurdum.
Arkadaşlar televizyon diyorum, bir sesler gelebilir.
Kız bildiğim bizim okulda da bir ağaç var. Avatar'ın ağacından büyük ama. Öyle bir ağaç ki böyle hayvan gibi kutusuna bir çarptı birader. Kutu kola bir yere düştü. Gerisini izleyin işte. Öyle de bağlıydı. Oynamayın kardeş. Okulda saklambaç oynuyorduk. Eskiden kaybeden 50 lira veriyordu. Arkadaşımla yarışmaya başladım. Ben önce gittim ve sevinmeye başladım.
Ya oyun niye açılmadı arkadaşlar?
Baktım herkes bana bakıyor.
Oyun açınca görüşürüz.
Aşağı baktığımda pantolonum düşmüş. Heyecandan haberim olmamış. Külot yoktu. Seni çok seviyorum.
Arkadaşlar oyunumuza girdik. Şimdi Tofaş'ı alıyoruz. Şu an Tofaş burada. Gölge parçaları ve satın aldı.
İşte Ahmet bak. Doğa diye gülerken
Aldım arkadaşlar. Gözümü kapattım şu an.
bir gelmemiz.
Ahmet bak lan seni çözmüyor.
Tek bakın aldım arkadaşlar. Yükleniyor diyor. Hemen baktım sonra.
Abi bizim okulun orada bir bahçe vardı.
Aldım mı?
Köpekler hep sevmezdi.
Oha!
İçeride olduğu birisi kızlardan korkuyordu.
Geldi lan Tofaş.
Ben de içeri daldım, cesurum ya. Neyse köpek taklidi sevdim falan derken birader korkunca sorularını omzuma atıp beni
Aga be. İç mekaniği indir, evet.
Abi adamı gizle ben gizleyeyim, sonra yanımda bir tane kız var.
İndirildi. Arabayı kaldırma. Tamam.
Ben de alttan alttan salıyorum.
Şimdi araç ayarları hemen süspansiyon.
Sonra bir anda en çok gerildiğim oturduğumuzda bir anda müzik kesildi ve herkes bana baktı.
Süspansiyon da benim dahi.
Kalkma koltuktan benden gelmedi ses.
Süspansiyon nerede?
Koltuktan geldi ya.
Dur yaylara.
Gelsene bir daha gelsene. Otobüste havalı olacağını düşündüğüm için gittiği yerden karşıdaki kızlara küçük çaplı şov yaparken birdenbire yanıma yanaştı teyzenin üstüne uçmuştum.
Sür. Bu ne ya abi? Pam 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 pam.
İkimiz de düştük. Dondurma yüzüme falan bulaşmıştı. Teyze özür ya deyip çantayla bana vurmaya başladı. Çok yanlış. Benim bir arkadaş vardı aynen böyle oldu. Böyle artist böyle duruyor.
Böyle olsun.
Büyük biri, değişik biri. Sivil şey gibi, çavuş gibi duruyor böyle birader böyle.
Kısmı.
Anlamsız bir adam. Böyle şeylerin havalı olduğuna inanıyor. Böyle duruyor. Birader sonra işte dengesi bir kaydı bunun, bu olduğu yerden kalktı da bir uçtu birader olduğu yerden.
Oh my god. Oh man.
Uçtu. Dayının kucağına.
Arkadaşlar bir de motora bakalım bir.
Dayı nasıl bu adam? Dayı böyle
Motorlara girelim.
yolculuğu burada tamamla birader falan diyor dayı, bak şakasız.
Bizim motorumuz nerede?
Dayı ne diyorsun falan dedi, kalktı bu.
Motor, yakıt sistemi, turbo.
Dayı makara dedi de keyiflendi de gitti biraz.
Turbo şarı.
İstersen yolculuğu burada tamamla ne demek ya?
Dur. Nerede güzeli var?
Okula tekne okula giderken ani rüzgar esti, herkes gülmeye başladı.
Ucuz nerede?
Neymiş efendim bilmiyorum, durum bitti.
Bunu alabilir miyim ki?
Aa, alınabilir galiba. Dur şuna bakalım bir.
Söyleyecek başka hiçbir kelime yok. İsmimi gizle. Ben senin uyuduğun koltuğun altındaki bazanın içinde yaşıyorum.
Fiyat uyumlu.
Geceleri gaz çıkarmayı bırak ve babaanneyim.
Satın ve ayarı dur. Şimdi bu ne be? Ağırlık.
Şehirler arası yolculukta kapıyı çaldım, kimse yoktu.
Bu ne be? Ben bunu alırım da bu ne?
Sonra içeri daldım. Alaturka tuvalette kakasını yapan bir dayıyla göz göze geldim, kaçmaya başlamıştım.
Maksimum kilometre dayanıklılık. Allah Allah.
Ama abi bu çocuğun da suçu yok ki.
Alalım bakalım bunu.
Aklım dayı bir konuşsana sen de. Vallahi öyle öküzler de var ya. Bak hakikaten var ya.
Satın al.
Beynini kendine bak.
Nasıl para yok ya?
Kapıya vuruyorum. Kapıya vuruyorum birader. Ne ses var?
Fiyat satın al.
Ne bir şey var. Kapı geçen ya geçen yaşandı. Kaç yaşında adam kendisi utanmıyor diyor.
Ben tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Pop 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 vurdum ses yok.
Ya bende aynı para yok mu arkadaşlar?
Bak ben bir de yani emin olmak istiyorum böyle durumlarda. Pop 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 vurdum, ses yok.
Allah Allah.
Kapıyı açtım birader.
6.
İçeride Bundan zevk alıyor herhalde.
He tabii ya, olmaz. Tabii anladım şimdi.
Kapıyı kilitlememiş. Açtım kapıyı. Ne yapıyorsun ya? Sen dedim ne yapıyorsun ya?
Alabiliyoruz bunu maksimum. Hangisi pahalı? Bak bu mesela çok pahalı.
Kafamı görünce. Ya böyle gerçekten bak açtım kapıyı böyle bacakları birader.
Bunu alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz ama hangisi?
Çok affedersin kayganakları gözüküyor.
Turbo.
Daha fazla görmedim. Sonra yani biz de aynı restoran içerisindeydik.
Turbo hangisi daha iyi acaba?
Adamla bakışıyor sonra adamın şahsen. Bir de adam çıkarken geldi götte baktı böyle.
Bu ya bence.
Olmaz bu hayatta. Yani içeride beklemedim. Dışarıda bekledim. Geçerken mesela açmanım gerekiyor.
Alıyorum arkadaşlar.
Ya ben senin kıçını görmek zorunda. Birader sana kapıyı çaldım mı sen de ben buradayım.
Alıyorum. Haydi yorumları yazın. Alıyorum.
İçeride biri var. Sen de buralara cevap ver.
Al.
Tanımadım oğlum ben istemiyorum.
Al.
İstemiyorum, bu kadar basit. Bu kadar yeter.
Al.
Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın.
Madım.
Saygılar, sevgiler.
<laughs> Durun hemen.
Evet.
Alacağız arkadaşlar. Alıyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Lan ne oluyor? Dumanlar çıkıyor. Arabadan mı geliyor acaba?
Eğer sizlerin de başından geçen utanç verici rezil anlar varsa arkadaşlar benimle paylaşmaktan, yorum atmaktan, videoyu destekleyip beğenmekten çekinmeyin.
Yok ya. Neyse bunu alayım. Neyse aldım arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar atmış olduğunuz anıların ismini gizliyorum.
Aldım gitti.
İsmini gizleme yazmazsanız like yaparım arkadaşlar.
Şimdi envanterden takalım bir ayarla.
Onun dışında söyleyecek hiçbir şeyimin olmadığını fark ettim. Kendinize iyi bakın.
Ayarla.
Allah'a emanet olun. Öptüm, bay bay. Görüşürüz.
Ayarladık galiba.
Dikkat edin kendinize. Kardeş.
Takılı mı şu an?
Sen. Bekle, hayır. Sen Harbiye dünyasını fethetmek mi istiyorsun?
Bismillah bölüm. Allah'ım. Arabaya bak be. Çok iyi oldu. He, dur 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 dur. Arkadaşlar bir şey oldu. Çok süspansiyon indirdiğimiz için araba gitmeyebilir. Ondan ayarlar hemen bölümünden şuradan şunu.
Katıl, bir karakol ele geçir. Ve düşmanın gururunu sevmeyi bırak.
Biraz havaya kalksın.
Bu loncaya katılırsan belki biraz disiplin edinirsin. Soylu ve bilge lonca liderinin emirleri.
Şöyle olsun.
Acaba
Böyle olsun.
uyuyucu yaban topraklara git.
Evet.
Daha çok
Değişiklikleri kaybet, tamam oldu.
topla ve herkesi savaşa hazırla.
Çok iyi oldu. Arabayı sürmek diyelim bakalım. Çok güzel olacak ya.
Çok basit değil mi?
Bismillah. Sesi açalım arkadaşlar. Bir dinleyin biraz. Allah! Allah! Çarptık arabayı. Debriyajdan girer yani.
Of. Arabanın sesi çok kötü ya. Sesi nereden değiştireceğiz ki? Biz bu arabayı bir yerde edelim. Neyse güzel ama gidiyor. Allah. Aha oldu. Şimdi önde bir şey yapmayalım bence. Oo güzel gözüktü ama neyse. İstemiyorum. Güzel olsun. Şimdi egzoz mu gelsin? Egzoz. Dur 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 dur. Egzoz nasıl olsun? Eskisi gibi olsun. Bu egzoz mu lan? Nereye takıldı lan bu? Dur. Ha üstte takıldı bu. Değil mi? No no yok. Yok yok üstü düzgün kalsın. Bir de arabanın rengini değiş, cilayı parlak yapayım. Çok güzel oluyor. Yine parlak. Şimdi bu Tofaş'ın testini yapmaya çalışalım. Yapmaya çalışalım. Yapınca geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı biraz değiştirdim. Tekerlekleri değil, tekerlekleri değişmedik. İçerisi böyle. Bakın. Bakın şöyle. Çok iyi şöyle. Şöyle. Böyle değil. Niye öyle Tofaş aldım? Yorumlara yazarsanız söyleyeceğim. Burada arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir şey diyeceğim. İzlemeyenler de bunu bilmeyecek. Aramızda kalsın arkadaşlar. Şimdi buraya kadar izleyenler yorumlara bir şey yazarsa onlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Çalışacağım, bırakmaya çalışacağım. Gerçekten. İsterseniz görün. Çalışmamı bırakacağım.
Bir de yorumuna bir şey yazacağım. Bu da benden ipucu olsun. Şimdi arkadaşlar çıkacağız arkadaşlar. Arabayı kontrol ediyorum. Ama arkadaşlar bu arabayla değil. Yeni bir tane daha araba almayı düşüneceğim. Yarın bir tane daha araba alacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabayla çok iyi araba. Ondan yine araba da alacağım. Şimdi alacağım. Şu an. Ya arabam çekil önümden, çekil ya. Arkadaşlar Tofaş Kartal var yani, Kartal alacağım. Bu seferlik de Kartal alalım. Kartal gelelim. Şimdi babanızın kimin babasında Kartal var? Yorumlara yazsın bakalım. Kim babasında Kartal var? Benim babamda bu Ford var. Ford Escort var. Sizin babanızda ne var? Neyse. Ya ama çok güzel ya. Direkt bassam mı? Arkadaşlar arabayı çok güzel yapıp geliyorum, bekleyin.
Neyse bu olaylar işte.
Arkadaşlar arabayı full bastım.
Bir gün bizim misafirliğe gitmiştik. Ben o zamanlar küçüğüm.
Gördüğünüz gibi bakın full full.
Ortada da benim da kız var.
<laughs> Jant şeyler yere değmiş gibi oluyor ama ufak bir hafifçecik çok hafif şey var arkadaşlar.
Bana oradan destekliyordu. Benim oğlum başladı. Benim yerimi değiştiriyordu. Kız da oradaydı. Şimdi bunlar burada kız benim yerimi alıyor.
Aralık var.
Oradan alıp gidiyor falan.
Şu an ben görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Oğlum kız senin işte sen niye şunları yere taşıyor?
Aslında ben de oyun hiç kasmıyor da size kasabilir. Çünkü mobilden video çektiğim için onda olabilir.
Kaç kere kişiler merak ettim. Söyleme ama. Bunu derdim 3 kere. Bu arada sakın şu yani.
Hep bu videoyu biliyorum zaten.
Geçen alakası benim başıma gelen olayı kimsenin ben oğlum oldu.
Çünkü bazı kişiler izlemediği için bilmeyebilir. Ben her videomda biliyorum.
Bunu
Ben bu Tofaş'ı günlük ödüllerden aldım arkadaşlar.
geçti. Abi ben biraz yaptım.
Hesabım da var.
Yani geç dediğim geç ya bu arada. Saçma harbiden geç oldu.
Hesabım ismini ben de bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum.
15'in beri sevgili falan vardı ama yaşım yani 13 olabilir.
Hesabım ne? Player kare 82.
Liseye geçmeden önce olabilir.
Lan ne biçim şeyim varmış neyse.
Neyse dostlar, gerisini falan olduk. İyi güzel, bunları sorun yok falan filan. Pansiyona geçtik.
Arkadaşlar hangi araba?
Bir tane özel hastane var.
Doğru söyleyeyim.
Biz yakın diye.
Tofaş Şahin mi yoksa oradaki şey mi?
Abi pansiyona geçtik. Bir tane kadın geldi. Ben doktor oldum. Böyle bir tane kadın daha geldi aşağıda.
Hani vardı ya böyle bir tane arabalar oluyor.
Ben de bölüm geçmediği için bir tane kadın diğerlerini de çağırdı.
İsmi neydi onun?
3 kişi.
Doğan şeydi.
Ben pansiyon yapmaları için doktoru erkek olarak bekliyorum olarak.
Murat 130 130 131 miydi arkadaşlar?
Abi 3 haftadır pansiyonu biz yapacağız diye. Bir de diğer kadın. Nasıl gülüyorlar bak, nasıl gülüyorlar.
Murat 131 miydi?
Videoları geçiyorlar benimle ben böyle.
Yorumlara yazın bir. Yorumlara. Neydi acaba ya?
Şimdi yani hala Hastanın orada. Yani ben benim vaziyetimi düşündüm.
Murat 131'di ya.
Düşünsene ben yıllar sonra oraya gidiyorum yaşta abi.
Bence evet. Murat 131'di arkadaşlar.
Birazcık tanıtmışım böyle. Sonra bayılıyormuş, ortopediye gitmiş, sırtım ağrıyor falan.
131 mi yoksa Tofaş Şahin mi?
O kadın hala orada çalışıyor. Ben var ya sana küçükken böyle pantolon yapmıştım.
İkinci oyunda.
Bak.
İkinci video biri
Bir aklım koşmaya başladı Kötü yani.
kaç video olduğunu bilmiyorum da bir de yarınki videomda Murat 131'i modifiye edeceğim arkadaşlar.
Hala da aklımda. Niye benim kanımda pantolon birader? Adamın sinirden teşekkür.
Ama şey dursun.
Teşekkür bilgisayardır. Bu nasıl donanımlı yazmaz.
Tofaş'ı da modifiye ederim güzelce.
Adını çok sağlıksız bir beyin tarafından yazılmışlar.
Bir de kartal alırım yarın. Kartal kaç paraymış bakalım.
<laughs> No.
Bakalım indirecek mi?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Neyse hiç indirecek ya. Tamam neyse.
Ortaokul sınıftayken arkadaşlar maç yapıyordu işte.
Yeni arabalar.
Ben de ne hikmetse maçın başından böyle mükemmel oynuyordum. Sonra kızlar geldi izlemeye başladı. Bizi de beni alay ediyor.
Arkadaşlar kanalımda bir tane video var ama gizliye aldım onu.
Neyse okuldan topu almak için arkadaşımı düşürmek için beni tumanımdan tuttu.
Çünkü çok şey komik bayağı, neyse.
Tumanımdan tuttu.
Hadi aşağıya.
Tuman ne demek ya? Küfür falan mı? Ne demek tumanımdan tuttu ne demek ya? Kadın şalvarı mı?
Arkadaşlar sesimi böyle demeyin.
Oğlum ne giyiyorsun altına? Şalvar yani abi.
Niye ben de bilmiyorum.
Eşofmanımın altında benim.
Ben böyle konuşuyorum normalde.
Ama düştü. Benim eşofman düştü.
Arkadaşlar bu benim gerçek sesim.
Tuman düştü. Altına atlayacak her zaman olurdu ama o zaman ben yememiştim demiştim.
Ama bu benim gerçek olmayan sesim.
Her zaman da olurdu ama lan.
Nasıl? <laughs> Komik ama ya.
Oğlum bu her zaman olacak bir şey değil. Yani bu böyle yani her zaman da olurdu yani.
Arkadaşlar bu kartalı alacağız.
Mesela şey gibi değil. Üstünde mesela para eksikliği gibi bir şey değil yani.
Çok seviyorum ben kartal ve Tofaş'ı.
Normalde her zaman üstünde para olur da bu giyebileceğim bir şey değil.
Bunun içi var mı acaba bu arabanın? Bakabilir miyim?
Oğlum lan bu. Bu zaten her zaman olacak oğlum.
Lan Tofaş şeyim lan o. Ama benim Tofaş'ım daha güzel ya.
Olmak zorunda. Yani sen düşün yani. Neyse saygı duyuyorum.
Benim Tofaş'ım daha güzel.
Bilimden özgürlük. Neyse hocam bir anda rezil oldum. Gören gördü de ben de kaldırdım.
Baksanıza arkadaşlar, en iyisi benim Tofaş'ım.
Hemen kaldırdım. Niye kaldırdım oğlum ya?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ya niye kaldırdım? Yeter Gökay nereye gidiyor? Yeter ya.
Arkadaşlar paylaşmayı da unutmayın da.
25 yaşında sünnet oldum.
Şimdi biz Tofaş'la bir yanlayacağız.
Bir arkadaşımın saksısına kafamı yaptım.
Sonra Murat 31 ile yanlayacağız. Hadi geçelim.
Neden? Ne? Büyük bir market zincirinde çalışıyorum.
Hop!
Haksız yere çıkarılacağımı maaşını vermemiş.
Geç!
Şimdi.
Arkadaşlar düşündüm ve
Bak. Kabul edilemez.
şey diyeceğim arkadaşlar size. Tofaş'la yarın yanlayalım dedim. Çünkü Tofaş güzel olduğu için onu yarın yanlayalım istedim. Bu arada arkadaşlar bu Murat 131 değilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ford'muş arkadaşlar.
Özür dilerim.
Bakın direksiyonundan da belli.
Biraz mental açıdan böyle Evet arkadaşlar, sonuna geldik.
Bakın göstereyim size. Bakın direksiyonuna baksana.
Kendinize iyi bakın.
Belli vallahi.
Yeni yapmaya çalışacağım. Söz veriyorum.
Arkadaşlar sesimi bu nasıl şey yapmayayım değil mi? Böyle yapmayayım değil mi? Yapmayayım bence, evet yapmayayım. Bu ne Böyle ses mi olur? Arkadaşlar böyle ses mi olur? Allah Allah. Böyle ses nasıl olsun ya? Beni görebiliyor musun şu an? Şu an ben kendimi görüyor musun şu an?
Ona boy boy çantalar, suluklar mı alıyormuş?
Görüyor musunuz beni gölgeden? Telefonun şeyinden. Ben de göremiyorsunuz.
1-15 Eylül arasında okula ve şehre dönüş fırsatları Amazon'da.
Oğlum oha, araba görünmez çıktı abicim. Lan çüş. Heh, geldi. Oğlum ben görünmez araba senin yanında ya. Korktum. Aa, sen gibi oturuyorum yani.
Yani
Oh my god.
yükseliyor.
Oh man.
Yükseliyor ki en son böyle izliyorsunuz bak videoyu.
Bam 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 bam. Bam sound.
Falan yapıyorsunuz. Gerçekten enteresan bir Yani bunlar gerçekse gerçekten çok utanç verici ve çok komik.
Bam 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 bam.
Komik bu arada.
Burada hala izliyorsanız dediğim gibi yorumlarınıza kalp bırakacağım.
Neyse anladınız siz düşüyorsunuz şu pozisyonlara. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Eğer bu videoyu beğenirsen bu pazar öyle güzel bir haber al ki dünyan değişsin. Kardeşim.
Sana yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Eğer buraya kadar geldiysen bunu utanmanın anlamı kalmaz. Birazdan okuldan utanacaksınızdır. Ya silkenler olacaktır.
Rahatladım mı?
Ya da utançtan suyundan geçenler.
Biraz ağzım acıdı.
Ya da yerin dibine girenler olacaktır.
Biraz benim acıdı, ondan böyle yaptı.
Eski sevgilim beni arabasını konuşturmuştu. Ben istemiyordum ama en son kabul ettim ve evlendim. Ailesi inanılmaz derecede muhafazakar ve
Bu arada arkadaşlar kartımı
padişah gibiyim ama. Ben böyle geldim bakıyorum.
yarın alırım.
İçeride doğalgaz sönüyor hocam, böyle patlar içinde kalıyorsun. Biliyorsunuz ki geldim
Alacağım arkadaşlar yarın kartımı da.
baktım bana cahillik yazan adamım. Önüme çorba falan geliyor. Başka dedim çorbayla karın mı doyurur ama? Ben böyle çorba yiyorum falan.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve yalnız paylaşmayı ve
Bizim evde böyle değil bak. Herkes aynı anda her şeyi getirir ama. Çorba morba her şey bir anda masaya konur. Hepsini yersin. Bunlar da ara öğün falan. Hatta dedim aşkım dedim bunu yapalım çorba falan.
takip etmeyi unutmayın.
Aşkım dedi bir ara öğün dedi şimdi sıcak gelecek.
Bu arada TikTok hesabım da var.
Ana yemek falan filan gelecek dedi. Ana yemek ne falan diyorum ben.
Orada videolar gelecek sık sık.
Hacı bunlar getirdikçe getiriyor. Getirdikçe getiriyor. Allah razı olsun. Annesinin eli bir güzelmiş. Ben çorbayı gömdüm işte üstüne geldi yemek yedim.
Şimdi arkadaşlar
Şöbiyetler möbiyetler falanlar filanlar üstüne Türk kahveleri, kolalar, sarı kolalar, onlar bunlar arasında böyle aç köpekler gibi yedim ben.
görüşürüz.
De böyle ev yemekleri falan görünce dayanamıyor. Her şeyi bunun ya. Baklavayı kendi eliyle açmış diye biliyorum ben.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Car Parking oynayacağız.
Böyle yatayda bir karın ağrısı oldu. Şimdi diyeceğiniz ki utanç verici kısım burası. Hayır. Ya o da utanç vericiydi de ben gittim işte.
Az önce aradan bir saat geçti.
Ya bu müteahhitlerin gıcık oluyor. Abi salondan uzak tut şu tuvaleti.
Oğlum video çekmiştim.
Salonun dibine tuvalet koymuş. O kadar büyük evde salonun dibinde tuvalet var.
Hala kayıttayım.
Girdim ben tuvalete. Tuvaletimi yaptım.
Kayıttaydım.
Zaten tuvalete bile bak böyleyim bak.
Durdurmuştum sadece.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar şimdi bu ikinci videom.
Böyle tünemiş hacı ses çıkmasın diye
<clears throat>
falan yapıyor. Sesi bir
Araba çalışacak. Çok güzel ya arabanın sesi. Çok güzel arabanın sesi arkadaşlar. Biraz sesini kısayım da.
Mesela sen ne kadar köklersen kökle taharet musluğu böyle arıza Birader ben bunu arkadaşlar iki tane var zaten anlamıyorum diye.
Şöyle kıstık. Ah be.
Bir tanesini açtım mesela bir şey olmadı. Diğerini açıyorum bir şey olmuyor falan derken hani iki tane var. Biri sifonun suyu, biri taharet musluğunun suyu.
Bismillah.
Ben abi döndürdüm döndürdüm su gelmiyor.
Şöyle bismillah, bismillah, bismillah.
Açtım anasını satacağım dedim. Nasıl yapacağız böyle olmaz falan filan derken anasını avradım ben böyle bir şey yaşamadım daha önce.
Bismillah, bismillah. Aa, bir çarptık. Neyse arkadaşlar. Bu video değil de. <laughs> Video değil aslında.
Falan dedim ben böyle bir çevirdim taharet musluğunu.
Şaka yaptım sizlere.
Bak götüme gelse götü kadar geçer.
Bu arada görüşürüz, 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 görüşürüz.
Abi suyu su çıktı bak.
Ve
Yapacağınız taharet musluğuna sokayım ben sizin ya. O taharet musluğunu hasarlayan avradın.
Generimo. Generimo!